Merhaba arkadaşlar. Karşınızda bir tarot videosuyla bulunmaktayım. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz sorusu soruluyor çok sık. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece yazarak Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine bana ulaşım sağlanabiliyor. Tabii yine yazarak. Şimdi ben her gün e, tarota ayda bir kez soru sorabiliyoruz. İkinci kez sorduğumuzda doğru enerjiyi alamayız. O yüzden ben genelde sizle beraber tarota ben de niyetlendiğim günler oluyor. Günlük zaten her gün yeni zaten açıyorum ya. İşte günüm nasıl geçecek, o, o hayatım, hani o alanım nasıl olacak diye. Zaten ben de kendim de günlük niyetleniyorum. Ee, hani aylık eğer niyetleneceğiniz sorular varsa bilin ki tek bir defa sorabiliyoruz. Şimdi tabii ki de aramıza yeni katılan arkadaşlarımız için açıklamalarda bulunuyorum. Ben e, açmış olduğum yöntemde e, cinsiyetiniz, medeni durumunuz, yaşınız kaç olursa olsun genel bir yöntem açmaktayım. Gün içerisinde günün belirleyici kartını seçmekteyim. Etrafına da saat yönünde on iki adet kartımı açılımını yapıyorum. Sonrasında sizleri düzeltip zaten gösteriyor olacağım kartları. O yüzden tamamını göremiyorsanız da, bir bütün olarak göremiyorsanız da tek tek evleri göreceksiniz. Ev dediğim açmış olduğum yöntemde bana mesaj verecek evlerden bahsediyorum. Şimdi hemen evet, ben on iki adet kartlarımı belirlemiş bulunmaktayım. Artık bu desteğe benim ihtiyacım yok. Kenara kaldırıyorum arkadaşlar şöyle. Hemen düzeltmemi de yapayım. Siz de tamamını göremiyorsanız da sorun yok dediğim gibi. Belirleyici kartımız şurada. Evet. Şimdi sırada benim size ifade edişim var. Açılımımıza başlıyoruz. Bu sizin bugün iş yerinizde, aşkınızda, ailede darboğazdan geçmek, sıkıntıdasınız demek. Yani kötü şartlarınız var ya da psikolojik olarak kötü durumdasınız. <clears throat> Ama belli ki bazı şeyler sizin için sıkıntılı. <clears throat> Bunu sizin bugünkü ruh haliniz olarak da değerlendirebilirsiniz. Kasvetlisiniz, sıkıntılıdasınız. Çünkü bir şeyle bir şey arasında kalmışsınız. İki kişi arasında kalmışsınız. Evlisiniz ama gönlünüz başkasında kalmış. İki tane aday var, hangisi eş olmalı? İki sevgili adayı var, hangisi olmalı? Çalışıyorum ama memnun değilim, işimi değiştirsem. Ailede teyzemi mi halamı mı vesaire gibi düşünün lütfen. A, iki abimizin arasında kaldık, yani ikisi de abi, ne yapacağız gibi Darboğazda sıkıntılı süreçte olmanızın sebebi sizi ikilemde bırakmak durumunda kalan bir şey yaşıyor oluşunuzla bağlantılı. Keza savaşıyorsunuz maddiyatınızla alakalı. Parasal olarak savaştığınızı net görmekteyim. Bu ikilem eğer parayla alakalıysa bunu halletmek üzerine savaşıyorsunuz da diyebiliriz aslında. Şimdi şu bakar mısınız? Şimdi aile, kardeşlik ve miras kartları. Bunlar üçü de güçlü karakterler arkadaşlar. Hepsi kırk yaş üstü insanlar. Yani anneanneden ya da eşten gelecek bir para var. Ama buna hükmeden bir baba var. Hani anne ve baba dersek eğer buna, iyi de evin büyük oğlu da şunda yalnız gibi. Yani bu üç karakterde, ha bunların e, özellikle iki tanesi çok uyanık e, diyebiliriz. Ama aklı salim üç insan, üçü de kırk yaş üstü olarak vermiş. Yardım da ediyorlar birbirlerine ama bunların birbirlerini kösteklemeleri çok tehlikeli olur, söyleyeyim. O yüzden bu sizin aile fertlerinizdeki durumu ifade ediyor. Şimdi dersiniz ki benim amcamdan gelecek bir para vardı, babam da savaşıyor çünkü annem de babama yardım ediyor. Bunu siz değerlendirin lütfen. Kolektif olunca böyle ucu açık bırakıyorum. Herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Şimdi aşkla alakalı diyor ki kart. Sen şu an Ayşe ile de Fatma ile de yani çift sen de flört edeceksen de, flörtün varsa da, eşin varsa da, sözlü nişanlın, artık hayatındaki partner. Partner olabilme seviyesindeki olan birisi de varsa onunla çatışıyorsun. Bir kere tezat düşünüyorsunuz yani. Biri sağda, biri solda, biri Anya'da, biri Konya'da. Siz şu an bir fikir çatışması halinde, kavga etmiyorsunuz ama fikir çatışması var. Yani aynı kafada değilsiniz. Fikir çatıştığınız bir, yani fikirlerinizin uymadığı bir durum içerisindesiniz. O diyor ki bu hafta düğün yapalım, öbürküsü diyor seneye düğün yapalım. Öyle düşünün. İşte eş diyor ki yazlık alın, öbürküsü diyor ki hayır araba alalım. Böyle düşünün lütfen. Ya da gerçekten hayatı o kadar çok tezat düşündüğün, düşündüğünüz biriyle e, evlisinizdir ki. Yani siyahla beyazı tartışıyorsunuzdur, bilemem ama belli ki bir tartışma içerisindesiniz. Evlilik hayatınızda, aşk hayatınızda, partnerlik hayatınızda diyelim. Gönül hayatınızda diyelim ona. Genel çünkü. Şimdi e, savaşçısınız dedik paranızla ilgili. Çünkü parasal olarak savaşmaya yani azimlisiniz, inatçısınız, tuttuğunuzu kopartmazsınız. Bir de yeniliklere pek bir kapalısınız. Yani siz zaten çalışmaya mesela o kadar yıllarca çalışmışsınız, çalışmışsınız ki emekli olmuşsunuz, hala çalışmak istersiniz. Çünkü siz çalışmamaya alışık değilsiniz. Yani İnatçı bir şekilde kafanıza koyduğunuz o şeyle ilgili belki de ikilemde kalma sebebinizdi. Ee, savaşa, savaşmaya devam edeceksiniz çünkü çok inatçısınız. Şimdi der ki bana kart. Şu anki kariyer hayatında sana vaat edilenler gerçekleşmedi. Belki de bunun savaşını, bunun mücadelesini veriyorsun. Sana dediler ki on lira vereceğiz, dokuz lira veriyorlar. Sen o kadar inatçısın ve savaşmaya hazırsın ki hayır ben on liramı istiyorum, alacağım. Ya da siz direkt uyarıyor da olabilir. Yani kendinizi garanti altına alın. Sözleşme yapın, imza belgeleyin, bir şey yapın, bir senet alın, sepet alın bilmiyorum ama kesinleştirin. Çünkü vaat edilecek ama yapılmayacak şeklinde bir uyarıdır bu. Nitekim gelecekten aşırı ümitli bir insandan bahsediyoruz. Yani siz kendi gücünüzün, kendi yeteneklerinizin farkında, tuttuğunu kopartan kişi olduğunuzun farkında olduğunuz için kariyer ve gelecek hayatınıza karşı ümidiniz hep var. Ya da bu yalan atıldıysa bile siz onu aşabileceğinizin inancı hep var. Çünkü en sevdiğim kart. Güç. Güçlüsünüz. Rakipleriniz olabilir, düşmanlarınız olabilir, meseleleriniz, derdiniz, gamınız, kederiniz neyse bu. Varsa da siz onları üstesinden gelebilecek iradeye sahipsiniz, zekaya sahipsiniz, sabra sahipsiniz, güce sahipsiniz. Siz bunların üstesinden geleceksiniz arkadaşlar. Siz yeter ki aklınızı kullanın. Nedir? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkartırdır. Buradaki kadın koskoca hırçın aslanı kedi gibi seviyor. Yani mantık bu. Siz aşabilirsiniz ama bunun yöntemleri içinizde var. Onları keşfederseniz güçlüsünüz, aşacaksınız anlamında. Şimdi tüccar enerjisi, yardım alma enerjisi, yardım etme enerjisi vardır. Çevrenizdeki böyle bir insandan yardım bekliyorsunuzdur bu yalanlara karşı. Ya da siz zaten e, çevrenizde hep yardım etme enerjisi yüksek bir insansınızdır. E, nedir onun adı da? Mevlana. Ne olursan ol Mevlana misali. Benim gördüğüm böyle bir çevreye sahip olabilirsiniz. Bu çevreden yardım bekliyor olabilirsiniz. Şimdi bu kadın, bakın ailede, kardeşlikte, mirasta kadın, erkek hep böyle bir yaş olarak da aklı selim insanlar olarak yansıttı. Siz bu kadının yardım etmesinden mi kaygılısınız, etmemesinden mi kaygılısınız? Ya ederse diye bekliyorsunuz da etmeyecek diye mi korkuyorsunuz bilmiyorum. Bu kadın sizin ailenizdeki çatıştığınız partneriniz midir? Onun etkisinde kaldığı için mi çatışıyordur? Yani sizin bu kadına karşı bir e, kaygınız var. O kaygıda ya yardım etmiyorsa ya etkiliyorsa ya etkilerse ya yardım etmezse. İki türlü de kaygı olabilir bu. E, bunu ben e, yardım etmezse kaygısı olarak değerlendiriyorum. Ya da köstekler mi kaygısı da yaşıyor olabilirsiniz. Ama iş hayatınızdadır, ama a, a, kardeşlik miras bağınızdadır, ama aşk hayatınızdadır arkadaşlar. Belli ki bu kadından yardım gelmezse mi diye bir kaygı halinizde var. Ben aslında önünüzün açık olduğunu, hele ki kariyer hayatınızla alakalı gayet açık olduğunu gördüğüm bir açılım yapmış bulunmaktayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz? sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Bugünlük videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. İşte o zamana kadar tabii ki de en büyük zenginliğimiz. Başta sağlıklı kalın arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.